Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğünüz oyunu oynayıp bir kişiyi taklit edeceğiz. Yani bu gıcıklık üzerine. Gıcık olursanız izlemeyebilirsiniz. Ve de videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. O zaman girelim oyunumuza. Girince ben açacağım, başlatacağım daha doğrusu. Evet arkadaşlar, başlıyor. Sesim daha demin kötü olabilir. Çok özür dilerim. Birini seçelim. Tamam, ben şunu seçtim. Neymiş ismi an okuyamadım ama olsun. Ya da ben şu sekiz seviyelik arkadaşımızı taklit edeceğim. Bunu giydi, bunu giydi ve gidiyor mu? Gitmiyor. Evet, buradayız. Şimdi. Saç yerine girdik. <coughs> Bu saçı aldı. Takip ediyoruz. Bunu almadı. Bunu aldı. Evet. Bunu giydi. Saniye azaldı ve bu hala burada dolaşıyor. Ne oldu? Ne oldu? Yüzlere bakıyoruz. Bunu aldı. Evet. Şöyle yaptı. Ve bitti. İlk önce Lazy Sparkle çıktı. Arkadaki ses için özür dilerim.
Ay ilk önce o çıksaydı iyiydi ama. Neyse ben de rastgele bir şeyler yapayım. Yaptım. Sıra bunda. Gıcıklık olsun diye sıfır puan verdim arkadaşlar. Ee, ve bu şaka manasına geliyor. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. on puan mükemmel be. iki verin. Diğerlerine vermeyi unuttum ama olsun. Seçiliyor şu an. Ve e, diğeriyle ben birinci olduk. Evet. Çok özür dilerim. Bir şey diyeceğim de buradan bir şey geldi de. Ben niye bunu açamıyorum ya? Neyse. Tekrar girelim. Şimdiden dört dakika olmuş bile beş dakikaya geliyor. Olsun, siz de izlemeye devam edin. <laughs> Bir dakika, saat kaç? Evet. Şimdi birisi. Aha. Gelini seçtim. Gelin. İçine gireyim de. Hı. <laughs> Ne komik oldu be. Hareket etmezse ben de etmeyeceğim diyeceğim de edeceğim. Başka birisini seçtim. Elif şahıslı kişiyi. Bu şanslı kişimizi. <coughs> O da benim gibi birisini taklit ediyor. Vay be, uf. Ben sana Elif'i taklit edeceğim.
Tamam, bir saçla ilgili bu kadar oyalanmaz bir adam. Size çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da açıklamış bulunayım. Elif hangisini aldın? Ha, Elif. Ha, şundan almış. Onun yaptığı aynı şeyleri yapıyorum. Elif zaten birisini takip ettiği için ben de onu takip edebilirim. Ee, tek isteğim en son ben çıkmam çünkü en son çıkan daha çok puan alıyor. Gidiyor. Zaman bitti be. Hadi. Bitti. İlk önce Queen isimli birisi çıktı. Bence güzel. İki puan verelim. <laughs> Cimri cimri. <laughs> Bu videoda herkese gıcıklık yapıyoruz. Unutmayın. Evet. Şimdi bunun yaptığı her şeyin aynısını yapacağım. Ama çoğunlukla ben bunu taklit ettiğim için ikisininkini de yapacağım. Şimdi o dansı bulayım. Bu mu? Yok. Bu. Sonra bu. Bu. Tamam. Böyle yapıyorlardı. Bu da yapıyor. Bakıyoruz. üç. Yok, üç de değil. Çok beğenmedim. Kazanan seçiliyor.
Evet, Elif'le biz kazandık. Hadi gidelim. Oyundan çıkabilirsek mükemmel olacak. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Ee, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir çekiliş düşünüyorum. Ee, çekilişi takas hesabımdan göstereceğim hemen. O zaman takas hesabıma geçelim. Lan benim kolum nerede? Ha, geçelim. Arkadaşlar çekiliş pet, e, çekiliş petimiz bu ayımız. Bu ayıyı e, vereceğim çekilişi kazanan kişiye. Yani e, çekilişe katılmayı unutmayın sadece. İsm, P K X D'de isminiz, numaranız, abone olup like atmanız gerekiyor. Başka hiçbir şey gerekmiyor. Bunların hepsini yaparsanız bu çekiliş petini kazanmış olabilirsiniz. Hepsine tek tek bakacağım. Lütfen e, yorumunuzu ve değerlendirmenizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çekilişe katılmayı tekrardan unutmayın. Arkadaşlar çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrardan sizi çok seviyorum ve görüşmek üzere.